Konuş. Dilini mi yuttun? Cevap ver.
Git buradan. Hemen git.
Ne oldu? Yoksa aşık mı oldun? Aşk yok.
Alın kolye sizin olsun. Benim umrumda değil.
Şimdilik sende kalsın. Günü geldiğinde o güzel boynundan söküp almasını bilirim ben.
Mi princesa?
Prensesim.
Allah kahretsin.
¿Qué ha pasado?
Ne oldu?
¿Qué le ha hecho esta mujer?
Ne yaptı bu kadın size?
Öldürecek beni. Öldürecek.
Annem geldi.
Mihrimah çıkardı. Bahçeye götür oynasın.
Sultanım.
Ağlama anne.
Sana çıkart dedim. Çabuk hemen hadi.
Hadi gidelim sultanım.
Anne ne oldu, bana mı kızdı?
Hayır sultanım, sana kızar mı hiç?
Neden ağlıyordu?
Sana öyle gelmiş, bir şey yok.
Sultanların en kuvvetlisi.
Kaftan nerede kaldı? Terziler çalışmıyorlar mı? Neden hala getirmedin?
Size layık olsun diye bilhassa uğraşıyorum sultanım. İşlemeler, taşlar bir görseniz. Vallahi kendi ellerimle.
Ne zaman biter onu söyle.
Birkaç günü bulur.
Yarına hazır olacak. Anladın mı?
Ama sultanım...
Güla, sen beni duymuyor musun?
Duyuyorum sultanım. Ben şimdi terzileri tembihlerim. Onlara uykuyu haram ederim. Müsaadenizle.